Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugün bu modelimin yapımını göstereceğim sizlere. Dört renkle yaptım bu modelimi. Yeşil, yapraklarımın üzerinde krem rengim var. Pembe, sarıyla yaptım. Yapımı modelimin çok kolay. Herkesin yapabileceği bir model bu modelim. Ama yazmalarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Ben severek yapıyorum bu modelimi. Şimdi sizlere alt, e, yaprağımızın, modelimizin zeminini yaparak başlıyorum. Ara modelimizden altı tane zürafa sayıyoruz. Zürafa yaparak ilerliyoruz ve yedinci zürafanın içine batarak bir zemin hazırlıyoruz. Şu şekilde bir yuva yapıyorum. Yuvanın içine geri dönüyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak ipimizi sıkıştırıyorum. Aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimizin içine geri dönüyorum. Ve yuvaya geri dönerek aşağıya ipimi indiriyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum şu şekilde. Bir kuyumcu kafesi yapıyoruz. Bu modelimizin ismi kuyumcu kafesi diye geçiyor. Aynı yere tekrar yap, batarak bir kirpik daha yapıyoruz. Kirpiğimizin içine iğnemizi batırıp iğnemizin üzerine ipliğimizi yatırıyorum. İki alttan doluyorum. Şu şekilde. Bir önce yaptığımız kuyumcu kafesinin üst e, yaprağının ucuna batıyoruz. İki alttan ipliğimizi dolayarak bir yuva hazırlıyoruz. Şu şekilde. Yuvamızın içine ipliğimizi, iğnemizi batırıyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak bir sıfır düğüm atıyorum oraya. Aynı yere tekrar beş tane yaprak yap-, e, kirpik yapacağım. Pardon. Kirpiklerimiz biraz uzun olacak şu şekilde.
Aynı yuvaya tekrar batarak bir üstten iki alttan doluyoruz. İp, iğne, ipliğimizi şu şekilde öne yatırıp ayarlıyoruz kirpiğimizi ve sıkıştırıyoruz. Bir üstten iki alttan doluyoruz. Öne yatırıp bu şekilde ipimizi sıkıştırıyoruz. Ve beşinci yaprağını <laughs> kirpiği yapıyoruz. Aşağıdaki yuvaya batarak ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde modelimizin altını hazırladık. Şimdi yandaki zürafaya batarak ilerliyoruz. Yine altı tane zürafa çekiyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde ilerliyoruz. altı tane zürafa çekiyoruz. Yedinci zürafanın içine batarak bir yuva hazırlıyoruz. Yuvanın içine üç tane küçük kirpik yapıyoruz. Üçüncü kirpiği yapıyoruz.
Baştaki kirpiği bırakıyoruz. İkinci kirpiğin içine iğnemizi batırıp şu şekilde iğnemizin üzerine ipliğimizi yatırıyoruz. İki alttan doluyoruz. Aynı kirpiğe tekrar batarak bir tane kirpik yapıyoruz. Ve ikinci kirpiğe batıyoruz. Arada bir zürafa oluşuyor. Zürafanın içine geri dönüyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde. Aynı zürafaya tekrar batarak bir kirpik daha yapıyoruz. Bu ara modelimiz. Birinci yaprağı ara modelimizin. Şu şekilde öne yatırıyoruz kirpiğimizi. Üç tane zürafa sayıp dördüncüsünün içine iğnemizi batırıyoruz. Ve iki alttan dolayarak ipimizi şu şekilde uzaltıyoruz. Yandaki zürafaya batarak bir yuva hazırlıyoruz. Hazırladığımız yuvaya geri dönüyoruz. Üç tane kirpik yapıyoruz. Birinci kirpiğe batmadan ikinci kirpiğe geçiyoruz. Aynı kirpiğe tekrar batarak bir kirpik yapıyoruz. Ve ikinci kirpiğimize batıyoruz. Bir zürafa oluşturuyoruz. Zürafamızın içine geri dönüyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak. Aynı zürafaya tekrar batarak bir kirpik daha yapıyoruz. Sonuncu kirpik. Yaprağımızı hafif şu şekilde öne yatırıyoruz. Yine üç tane zürafa sayıp dördüncüsünün içine iğnemizi batırıyoruz. Bu ara modelimizi dört tane yapacağız bu şekilde.
Ara modelimizi yaptık. Dört tane. Şimdi e, üzerindeki altını hazırladığımız zeminin üzerine modelimizi uygulayacağız. Sarı modelimizi sırayla önce pembe yaptık, sonra sarı. Şimdi yine pembe yapıyorum. Baştaki kirpiğimizin içine ip, ipimizi sabitliyoruz. Yandaki kirpiğin içine batarak bir yuva hazırlıyoruz. Yuvamızın içine üç tane kirpik yapacağız. Yuvanın içine geri dönüyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde bir kirpik yapıyoruz. Öne yatırıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak üçüncü kirpiği yapıyorum ve sıkıştırıyoruz. Şimdi ortadaki kirpiğe batıyoruz. Alttaki hazırladığımız zemin yeşil kirpiklerimize. Aynı kirpiğin içine tekrar batarak bir yuva hazırlıyoruz. Şu şekilde. Yuvanın içine geri dönüyorum. Aynı yuvaya üç tane kirpik yapacağım.
Üçüncü kirpiği yapıyorum. Bu şekilde e, alttaki yeşil e, kirpiğimizin içine geri dönüyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde aşağıya iniyoruz. Ve yandaki kirpiğe batıyorum. Aradaki ipimizi çok sıkıştırmayacağız. Şöyle bir zürafa genişliğinde ip bırakıyorum. Ve yandaki kirpiğe batarak bir yuva hazırlıyorum. Yuvanın içine geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipliğimi yatırıp iki alttan doluyorum. Aynı yuvaya üç tane kirpik yapacağız. Tekrar aşağıdaki kirpiğin içine batarak modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi kirpiklerimizin ucundaki krem rengi küçük dokunuşlarını yapıyorum. İlk yaprağımızın ucuna ipimizi sabitleyeceğiz. Aynı yap, e, kirpiğe tekrar batarak bir küçük kirpik yapıyoruz.
Yandaki yaprağımızın kirpiğine batıyoruz, alttaki. Aynı yere tekrar batarak bir küçük kirpik yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde modelimizin yapımını tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.